İnci kefalinin göçüne su altından bakış. Van Gölü'nde yaşayan inci kefallerinin üreme dönemlerinde suyun tersine yüzerek tatlı sulara yaptığı göç, su altı görüntü yönetmeni Tahsin Ceylan tarafından su altı kamerasıyla görüntülendi. Balıkların akıntının tersine zorlu bir yolculuk yaptığını anlatan Ceylan, bu muhteşem doğa olayına büyük bir saygım var. Akıntıya karşı büyük bir mücadele var. Küçük bedenleriyle engelleri bir bir aşıyorlar. Onların bu mücadelesi insanlar için ilham kaynağı olmalı dedi. Siz bilirsiniz Van Gölü'ndeki inci kefallerini.
Tabii inci kefali. Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Doğa olayı diyor tabii kendisine göre doğa nedir bilmiyorum. Doğaya baktığımda taşı, efendim ağacı, işte çayırı, çimeni buluyorum. Bunlarda da akıl yok. Bunlar birbirleriyle çarpışıyor mu bu olaylar meydana geliyor bilmiyorum ama ben ona inanmıyorum. Bir düzenleyicisi var doğanın, tabiatın mutlaka bir düzenleyicisi var. Nereden biliyoruz? Mantıklı ve zeki olan insanlar ne yaparlar efendim? Ulan her şeyin bir ustası var. Bu kainatın da efendim bu 24 saatini, 48 saatini düzenleyen bir kişi olmaz mı ya? Akıllı olan adam evet olur diyor. Olmayanlar da doğaya bağlıyor. Şimdi bizim balık meselesi de öyle.
Evet.
Bu balığın aklı yok.
Hı hı.
Şimdi hayvan tatlı suya şey yapıyor.
Evet.
Çırpınıyor yukarıda bazen 3 metre, 2 metre daha fazla zıplayanlar var.
Aynen.
Şeyin yumurtasını bırakıyor, geliyor ve hayat böyle devam ediyor. Bu çok önemli. Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinde bir haber. Nereye getireceğim?
Hı hı. Evet.
İnci kefali biliyorsunuz Van ürünüdür, Van balığıdır.
Evet, evet tabii ki.
Şimdi manşet, efendim Van'da neredeyse her dairede bir arvas var. Telefon açtım. Bir hanımefendi çıktı. Yazar, ismini söylemeyeyim. Kendimi de tanıttım. Dedim efendim ben Van. Tabii dedi, Arvaslar Vanlı dedim. Bugün manşetiniz çok manalı dedim. Çok şey. Dedim biliyor musunuz Van'da kefal Van'da yetişir.
Evet.
Ben de Vanlıyım. Arvaslar da Vanlı.
Evet. Evet.
<laughs> Van'da her dairede saydığınızda 30 tane arvas varsa bu ayıp bir şey değil. Ya da bir politikacının efendim yerleştirdiği insanlar değil. Dediğiniz politikacı dedim, bu sene seçildi milletvekili. Bunlar neredeyse 30 senedir, 27 senedir devletteler, memurdurlar, kazanmışlardır, orada çalışıyorlardır. Dolayısıyla Van'da inci kefali varsa Arvas da vardır. 30 kişi de devlet dairesinde çalışır. Espri nasıl efendim? Peki efendim. <laughs>
Harikasınız.